Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte klan maçı yapacağız. Yanımda Mert var, Emir var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Tamam, gelin beyler, hadi gelin. Mert, gelin hadi.
Benim oyun donabilir.
Tamam. Beyler beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atarsanız çok seviniriz. Abone olursanız da abone olmayın. Şöyle.
Like atmayı unutmayın gençler.
Aynen. Mert.
Aa girdi adam.
Oo, bekleyin.
Tamam.
Tamam şimdi. Mert gel dalak.
Ben öldüm.
Dalak Mert gel.
Dur bekle, ben şuraya geç. Tamam.
Mert çok güzel kill çalıyorsun bebeğim.
Tabii ki de. Ne demek?
Gel hadi gel gel. Tamam atla gidelim.
Gel.
Ama adamları fena koyduk.
Benim pingim yükseldi. Beni atabilir oyundan.
Tamam.
Ha, azaldı biraz.
Mert gir. Mert git kur. Mert git gir. Kur.
Yok.
Merdivenlerin altına bakın.
Mert kur. Mert kur.
Bomba kuruldu.
Mert kaç şimdi oradan.
Tamam. Ve şurada.
Tamam.
Helal.
Beyler oyunun sesini biraz açıyorum.
Pompalıyı aldım yanlışlıkla.
Gelin hadi.
Mert nerede?
Mert hadi gel.
Buradayım. Geldim.
Beyler bakalım şöyle. Beyler. Aa.
Ses kasacağım.
Mert oynamıyor mu?
Oynuyorum.
Ne yapıyorsun?
Oğlum gözükmüyor.
Ses kasacağım şimdi. Seslere
Mert A F K mısın?
yok değilim.
Beyler size dala dalabilirler. Arka, arkalayacağım onları. Bekleyin.
Ben bombayı kuruyorum.
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu.
Mert Mert yine fix.
Bombamı kurmama gerek yokmuş.
A K güzelmiş lan.
A K'yi nereden aldın?
A K, A K harikaymış.
Nereden aldın? Level ödülü değil mi?
Aynen.
Bana da ver.
Böyle bir böyle bir vurdu tık kafadan.
Aynen.
Aslında F N F L'da bir refleks olacak, çok güzel olur.
Fenofalde de.
Hadi bombacı.
Oy be.
Bombacı.
Sola bak.
Bir kişi kaldı. İki kişi.
Beyler dört canım var yardım.
Arkalayacak B'de. Arkalayacak.
Nerede?
Şey e, çamaşırhanede.
Beyler bombayı kurdum.
Tek başınasın.
Lan.
Oğlum dört canlı kaç canı var adamın?
Adamın canı kaçtı ki.
Al işte.
Boş.
Zula kazandı.
Abi nasıl dalmamı bekliyorsunuz ya? Hadi bakalım. Dur.
Bir adamı öldüremedik.
Sakin ol, sakin ol.
Bir de üçe bir daha.
Sakin ol. A'ya baskın yapalım mı?
Ya da ikiye bir daha.
A'ya baskın yapalım mı?
Yok.
Ne yapalım? Bence beklemeyelim çünkü adam.
Ben bastım direkt. Bur Aha burada biri var. Biri.
Sakin ol, sakin ol.
Oğlum ya. Bastırın.
Abi dört taraftan saldırıyor. Abi ben de öldüm. Artık Fenefal'in zamanı.
Zula kazandı.
Beyler biz bence şeyde duralım. Bizim bezde falan duralım.
Bak benim, benim karşıma geçin şimdi biriniz. Biriniz de arkama geçecek.
Ya hayır ya, pusmakla iş yönetilmez ya. Ben pusmak sevmiyorum. Pusmak benim hayatımda en sevmediğim şey biliyor musun?
Karar.
Mert gel gel bak o- oraya çıkabiliyor mu? Ha çıkmış.
Çıktı bile.
Tamam orada dur sen.
Lan dur. Heh, tamam.
Böyle adamlar yardım istiyor şimdi. Alsak.
Ben de şurada dur.
Bak gösterme gösterme.
Vallahi beyler adamlara resmen fake.
Biri var biri var. Çamaşırhaneye girdi.
Çamaşırhanede zaten adam var.
Lider katili.
Oğlum ya bu ne? Headshot atıyor bir adam. Videoya girdik diye.
Bir kişi kaldı. İki kişi.
altmış yediyi kimin aldım? Mert senin mi?
Bence gel, ne yapalım biliyor musun? Birimiz A'ya gitsin, birimiz B. Ya da gel ikimiz A'ya gidelim.
İlk sen git, benim canım çok az. Mert!
Beyler bence direkt B'ye bomba, çamaşırhaneye bombaları atalım.
Gladio kazandı.
Atsak da yine canımız azalabilir. Konuşamadım.
Ben benim bonus bombam da var. Ben iki tane atabilirim.
Beyler gelin de şu adama şey yapmayalım lan. Şu adamları yenilmeyelim.
Yok yenemeyiz ya. Keşke bomba yapmasaydım ya. Aa, birine gel lan. Bir adamın canı otuz.
Benim kimseye gelmedi. Beyler bombaya çok kötü oturdum.
Çamaşırhanede biri yok ama çıkabilir.
Bombaya acayip oturdum, öyle böyle oturdum.
Çamaşırhanede biri mi var ya?
Benim gibi kimse bomba oturamaz.
Canım elli.
Tam kafadan.
dokuz can yardım.
Ah.
A aşağıdan geliyor merdiven. Aşağı merdivenden gelecek bakın. Aşağı merdivenden gelecek.
Görmedim ya. Eren arkanda.
Aa arkamda ya.
Zula kazandı.
Çok kötü oynuyorum ya.
Ha pusalım.
Beyler adamları yeniliyoruz ha, farkında mısınız?
Ha?
Adamları yeneceğiz ha.
Tutamazsak yenileceğiz zaten. Olmaz yani.
Ben bir şey yapamadım ki.
Aşağıdan gelin beyler.
Tamam aşağıdan.
Ben... Oha ya, bombacı yapıyorlar. Beyler çamaşırhanede biri olabilir.
Bekle bir.
B'ye bombayı mı kursak? Ben A'ya bombayı kuruyorum.
Beyler köprünün orada adam var. Yok şimdi yok. Şimdi yok adam. Ben ölüp ölüp duruyorum.
Bomba kuruldu.
Eren pus bir yere bak. Solunda adam var.
Tamam. Tamam adam B'de zannediyor. Boş ver. Adam B'de zannediyor.
Hayır orada adam vardı. Orada, orada adam vardı.
Burada.
Hayır bak sağında. Ha orada işte. Sağa dön buradan. Orada adam var.
Ay.
Gladio kazandı.
Radyo kazandı.
Son mermi kalmıştı galiba, ona gitti. Ben de şey yaptım. Direkt sağa çekildim.
Nereden gidiyoruz?
Bilmiyorum. Bekleyeceğiz biraz.
Hadi gelin pusalım lan. Valla ilk defa pusalım diyorum.
Ben direkt bombayı atacağım.
Mert bak burası benim bak.
Çık, çık oğlum ya çık. Ben de geliyorum dur.
Beyler ölebiliriz ha burada. Ben kesin
Mert burada ikimiz
Eren,
öldüm de.
çıktık.
Eren gel gel Eren gel. Gel karşımıza geç.
Eren sen de gel, seni de alalım buraya. Üçümüz geçelim buraya. Tarla
Beyler burada.
Eren gel oğlum boş.
Geliyorum. Ne yapıyorsunuz lan?
<laughs> Sen de gel.
A
Ben de burada duruyorum.
Bekleyin yaklaştım. Eren sen de gel, arkamıza gel.
Dur dur ben buradayım.
Ya gel ya.
Aşağıya atla. Aşağıya atla.
Kardeş nasıl çıktınız?
Hiç durmadan basıl. Hiç durmadan spake'a bas. Hiç durmadan spake'a.
Oğlum ne, ne yapıyorsun oğlum? Klas dur.
Oğlum çıkamıyorum ben.
Tamam o. <laughs>
Hiç canım azalmadan en azından bir kişiyi aldım. Oo altta. Altta adam var. Güzel şimdi.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Tamam. Mert pusma artık la. Çık çık.
Hayır.
Mert çık, sıksana oğlum. Git arkadaşına yardım et lan.
Anam arkamda.
Oğlum bak git kop köprü aynen git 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 git. Git Mert koş Mert.
Heh.
Gladio kazandı.
Mevlana.
Gelin Mesnevi'den yapacağım. Gelin gelin.
Hadi. Mesnevi'den ders aldık. Bulduk Mevlana'yı.
Yeter. <laughs>
Durmadım.
Takımın marşı bu. Mesnevi'den ders aldık.
Hayır biz ustalar.
<laughs> Bak.
Oy. Helal Mert.
Bir kişi kaldı. İki kişi. Gladio kazandı.
Beyler size yazın lan, laf yazın, laf yazın, laf yazın.
Hatta
Bir şeyler yazın.
Hayır oğlum yazma, bir şeyler yazmayın.
Valek var sizde yazdım. Bir şey yazacağım da ama olmaz. Oy.
Bir kişi kaldı.
Beyler gelin gelin ha. Pustu. Emre sağda.
Ya abi vuramadım ya.
Sağda sağda.
Adam bir tane
Helal be.
Gladio kazandı.
Adam yazıyor oğlum siz valsınız. Valeksiniz yazıyor.
<laughs>
Hile yakışmıyor.
Dur espri yapacağım.
Sen oynamayı bilmiyorsan biz ne yapalım?
Aynen.
Hayır onu yazmadım bakın.
Yo bana çarpıştı lan, bana çarpıştı.
Aç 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 aç.
Eren gel ya, gel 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 Eren.
O, Emre gel gel.
Oha, headshot yedim abi. Johnny Johnny. Mert öyle niye açıyorsun oğlum, yerini belli ettin. Mert orada aşağıda aşağıda adam var, her yerinde adam var Mert.
Bomba kuruldu.
Oğlum aşağıdakini vursaydım keşke ya.
Oradan da görürler ha.
E, görürler. Şeye saklasana. Şu kutunun arkasına. İmha ettiğinde dalırsın.
Arkadan gelmezlerse iyi.
Dalırsın. Arkadan geliyorlar.
Gelmiyorlar.
Beyler siz ses duyuyorsunuz mu? Benim sesler...
Ben ben duyuyorum.
Anam adam burada ya.
Beyler olsun olsun, sakin olun.
Kazanamadılar.
Al İmha kiti yoksa zaten alamaz.
Al, bence ay,
Alamadılar. Aldılar mı?
Alamadılar.
yok alamadılar.
Aldılar.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Yuh be. Son saniye.
Bak.
Keşke hemen çıkmasaydım.
İmha kiti nasıl vardı onda ya?
Arkada mı? Nerede? Aşağıda.
Bir kişi kaldı.
Mert yukarı çık. B'ye bombayı kurun. Ya da merdivenlerin altına falan bakın. Hem
Gladio kazandı.
ancak kalayın. Ağla.
Biz Türk komandosu.
Bak bizim klan isminde biz ustalar yazıyor.
Fark etmedim.
Lider katili.
Ben ölebilirim.
Beyler A'dan bizim kapının oradalar. Çıktılar hepsi de.
Beni yönlendir.
Mert yukarı çık. Çık yukarı, oradalar. Sağa dön şimdi Mert burada. Mert ilerine bak şimdi. Adam yok. Aşağı.
Ben bombayı kursam gelirler hemen. A'ya gel A'ya. Bombayı kuruyorum.
Bomba kuruldu.
Silahım güzel mi Eren?
Çok güzel, müthiş. Saatlik üst eklentisi çok güzel.
Aynen.
Ney bu? Omega mı? Adam nerede? Mert burada. Kapıda. Ben öldüm ama.
Gladio kazandı.
Biz şu an videoda mıyız? Alo. Biz şu an videoda mıyız?
Evet evet.
Niye konuşmuyorsun oğlum arkadaşlar falan desen. Klan sahibi sensin. Beyler A boş. Aa burada burada.
Bir kişi kaldı. Lider katili.
Mert çık oradan çık. A'ya git.
Bana, bana bir yardım
Tamam.
Gladio kazandı.
Mert bir yardımcı olsana.
Beyler şu an çok güzel olabilir. Yani yok çoktan korktunuz mu?
Vallahi bir klan gibi yok ya.
Niye girmiyorsunuz o zaman?
Beyler sakın elinize bıçak almayın.
Beyler gelin A'dalar.
Elinize sakın bıçak almayın.
Bir kişi kaldı.
Canım otuz birmiş. <laughs>
Aa on beş tane.
Helal be Mert.
Gladio kazandı.
Ben, benim K D falan düşmez.
Mert silahını. Mert. A kırk yedi niye özelleştirmedin?
Şey yoktu ki.
Beyler aşağı baksana. Biri B'ye geçmiş olabilir ha.
Beyler adamın üç canı kaldı. A'ya doğru bak. Aşağı tünel bilmiyorum. Yukarı çık Eren oradan. Eren zıpla çık oradan yukarı. Adamın üç canı var. Eren köprü. Eren köprü. Eren daha bu adamın üç canı var. Eren.
kırk yedi.
Nerede?
kırk. B'de. Tünel. Ha çamaşırhanede, çamaşırhanede.
Aynen.
Bak orada. Gelecek.
Ses duyuyorsunuz mu?
Bekle ben ses kasıyorum. Dur dur dur. Dur bir dur bir ayak sesi çıkarma bir. Köprü. Çamaşırhane.
Bence kırk saniye bekle.
Bence bekleme dal.
Gladio kazandı.
Dur alta yazayım.
Ben bu ses kasmayı nereden öğrendim biliyor musun?
Bak beyler sinir etmenin bir yolu vardır.
Bir dakika.
Ne yazacaksınız? Alttan mı? Y G ezerim. <laughs>
Beyler ben bu ses kasmayı kimden öğrendim biliyor musun? Ali abiden öğrendim. Bu güzel gerekiyor abi ya. Ali abi
Ne alaka Gaziantep şu an?
Bekleyin geliyorum.
Gaziantep diyor biri.
Anlamıyorum, biri balı şey de. Bu
Ağlıyorlar ama. Ben A'ya bakıyorum. Beyler gelin A A. Emre bak karşında var bir tane çöp tenekesinin orada mı? A buradaymış.
Bir kişi kaldı.
B'de olabilir.
Mert dursana bir, Mert dur bir, Mert dur bir. Mert dur bir, ayak sesi çıkarma Mert. Yukarıda.
Abi şurada bak.
B'ye bakın B'ye.
Bahçelerin orada dedim abi ya.
Mert oradan git sola dön.
Mert A, Mert A, Mert A, Mert A. Git arkacılık yap. Mert gitsene yavrum. Mert git lan Mert. Sal sen ondan sal abi. Dur bu.
Aa, hadi be.
Nerede?
Ah be. Canı kaç mı?
Zula kazandı.
Sakin olun, sakin olun. Rahatça alacağız, rahatça alacağız.
Canı kaçtı onun?
Azdı.
Adamlar on ikiye beş yeniliyor. Alttan küfürler yazıyorlar. Oha ya.
Olmayanları da alacağız.
A'da. A bak A A.
Zula kazandı.
Ya beyler sakin olun, rahatça alacağız. İşte
Hep öyle diyorsun. Ama olmuyor.
ya olacak abi ya. Sakin ol.
İki, ikiniz A, git A'ya git, A'ya git. A'ya git. Oğlum A'ya gitsene.
Ben A'ya ben A'ya bomba attım.
Git oğlum A'ya git.
Hayır yok oğlum zaten ya. Allah Allah.
Arkalayacağım onları şimdi.
Ben nereye?
Orada oyalı. Orada oyalayabilirsiniz iyi.
Sola bak Mert. Ay Mert diyorum.
Bir kişi kaldı.
Orta kullanıyor.
Gladio kazandı.
Kesinlikle arkandan dayamadım. A F K mısın?
Evet.
Neden?
Bekle.
Birinci, birinci canı yetmiş bir, birinci canı kırk. Eren.
Nerede?
Aşağı, aşağıdalar.
Bir kişi kaldı.
Nerede ki öbür adam? Ay. Sol.
Gladio kazandı.
Beyler herkes son.
Beyler siz klan savaşında mısınız?
Beyler herkes sonda yazsın G G Eze.
Aynen. Klan savaşındayız.
Ha.
Beyler son maç, son maç, hadi hadi.
Son maç mı, son round mu?
Son maç ya.
Bir tek oynayamayan var mı?
Bombacı. Bir kişi kaldı.
Hadi. Beyler G G S yazın.
Gladio kazandı.
Aa,
Maçı kazandın.
Ez yazın.
Oğlum bak dur bakalım, metro bıçak açarlarsa oynayalım.
Videoyu bitiriyoruz mu?
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Ben siz like beğenmezseniz like atarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Siz de hoşçakalın de.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.